Perişan ettin çocuğu. Hala neyi bekliyorsun? Ne yapacaksan yap artık.
Beklemenin ne demek olduğunu anlamasını istiyorum.
Savaş, uzatma artık. Yoksa Aylin ölecek.
Umurumda mı sanıyorsun?
Savaş, çok ileri gidiyorsun.
Peki madem bu kadar kafi diyorsan devam edelim.
Söyle lan artık. Ne istiyorsun benden? Hadi çabuk söyle, konuş.
Sakin ol.
Bana sakin ol deyip durma.
<laughs> Ya senin iyiliğin için söylüyorum.
Paniklemeni istemem. Paniklersen
Hata yaparsın. Hata yaparsan da Aylin ölür.
Şimdi anladın mı?
Sakin olmanın ne kadar önemli olduğunu.
Tamam, anladım. Hadi ne yapmamı istiyorsun söyle artık. Bak arkadaşım ben buradayım değil mi? Ne istiyorsan yapacağız dedim. Niye uzatıyorsun? Söylesene artık.
Anlaşılan senin vicdanın hala rahatlamamış.
Sakin ol aslanım.
Yoksa canını yaktığın başkaları da mı var?
Hayır ama böyle devam edersen senin canını çok fena yakacağım.
Niye yalan söylüyorsun? Çağla'yı üzmüşsün. Öyle duydum.
Kimsin lan sen? Seni tanıyorum ben değil mi?
Hiç sanmam. Ama ben seni çok yakından tanıyorum.
Lan ne istiyorsun söylesene artık. Ne? Buradayız işte söylesene.
Dur bir. Önce bir rahatla. Yüklerinden kurtul. Hadi ara Çağla'ya gelsin.
Özür dile.
Levent sensin değil mi?
Aa, doğru. Bir de Levent vardı değil mi? Ama önce Çağla. Hadi ara gelsin.
Dün gece bayağı bir hayvanlık etmişsin.
Kızın gönlünü al.
Numarasını bilmiyorum.
Ah tilki tilki tilki.
Ben olmasam ne yapacaksın sen? Hadi kapat telefonu da ben yollayayım sana. Bu arada
Çağla ile konuşurken kulaklığını tak.
nasıl davranacağını, neler
Söyleyeceğini ben aktaracağım sana. Hiç kusura bakma aslanım.
Sen kızlara nasıl davranılacağını bilmiyorsun. Bu konuda sana ben yardımcı olacağım.
Efendim. Tilki? Tamam peki. Geliyorum.
Alo Levent. Nasılsın? İyi ben de, ne olsun. Sıkılıyorum ben de. Parka çıktım. Fotoğraf falan çekiyorum. Ya bir şey söyleyeceğim. Seninle görüşelim mi? Hadi sen de gel. Birlikte takılırız. Tamam, görüşürüz, bekliyorum.
Kıza nazik davran ha. Dün geceki kabalığın için özür dile.
Hoş geldin Çağla, otursana.
Şimdi ne yap ne et, kıza kendini affettir. Unutma, ailenin zamanı daralıyor.
Ne oluyor Tilki? Ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum.
Özür dilerim Çağla.
Hayır. Bu sefer beni hemen ikna edemeyeceksin. Bana bir açıklama borçlusun.
Çağla uzatma. Özür diledim işte.
Yavaş, hayvanlaşma lan. Alttan al. Kız evinden.
Kız evi derler. Duymadın mı hiç?
Nasıl uzatma ya? Önce bana ümit veriyorsun. Benden hoşlandığını sanıyorum. Sonra birden tam tersi davranıyorsun. Bütün dengemi bozdun, farkında mısın? Ne düşüneceğimi, nasıl davranacağımı bilmiyorum artık.
Kızın gönlünü al artık.
Çağla bak gerçekten çok özür dilerim, tamam mı? Bazı ailevi mevzulardan dolayı kafam karışık. Kusura bakma.
Kusura bak.
Mama. <laughs> O nasıl ağız lan? Mahalle...
Ne esnafı mısın?
Şöyle doğru düzgün özür dile.
Beni affet Çağla.
Çok kırıldım ama.
Bu kadar ucuza yırtamayacaksın. Kız acayip bozulmuş.
Onu sevdiğini söyle bence.
Hadi sana.
Ha, yoksa inanmayacak diye mi korkuyorsun? Sen hiç merak etme. Kadınların en sevdiği yalan budur.
Ya.
Yalan olduğunu bile bile yine de duymak isterler.
Ne? Bir şey mi söyleyeceksin?
Çağla ben...
Evet.
Ha,
Bu böyle de olmayacak ya. Sen en iyisi mi sevgiyi falan bırak. Direkt öp kızı.
Oğlum ilk öpücük kutsaldır.
Önce dudaklar titrer. Sonra birbirine yaklaşır. Arada 3-5 santim kalınca da... Ha, 3-5 santim demişken su seviyesi ne kadar
Yükseldi acaba? Aa, benim bile içimi
titrettin ha. Bu nasıl ihtiras ya? Sen şimdi sevgilinle biraz sohbet et. Ben seni birazdan...
arayacağım.
Dur gitme.
Tamam. Bir yere gittiğim falan yok. Buradayım. Hep bunun hayalini kurmuştum biliyor musun? Hoş. Hayalimde öpüştüğümüz yer park değildi ama olsun.
Ya Tilki, sen bu kızı öpünce aklına...
Aklıma ne geldi biliyor musun? Uyuyan güzel. Bilir misin o masalı?
Orada da prens kızı öpüyordu ya. Gerçi sen bilmezsin, ben sana anlatayım şimdi.
Heh, bir bunlar eksikti. Şu an hiçbirini çekemeyeceğim.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde.
Kalbur zaman içinde kral ve kraliçenin güzel bir kızı olmuş. Doğan prensesin şerefine sarayda büyük bir şölen verilmiş.
Ne o? Kafan bozuk gibi senin. Hala Çağla'ya mı takıksın yoksa?
Ne takacağım kızım ya, o iş bitti gitti.
Çağla'ya da üzülmüyor değilim ha. Gördün değil mi? Kıvanç nasıl bıraktı sap gibi kızı. Gerçi çoktan gönlünü almıştır onun.
O iş yaş. Bak, Çağla'yı şu kadarcık tanıyorsam şu saatten sonra Kıvancı'nın yüzüne bakmaz.
Sen öyle diyorsan.
Fotoğrafa ne ara merak sardın?
Seviyorum ya. Zamanım olduğunda çıkıyorum öyle.
Keyifli hobi.
Kesinlikle.
Hoppa! Demek bensiz gezmeye çıktınız ha?
Nereden çıktın sen abi?
Ne haber Genco?
İyi Levent'çim. Haydi. Bugün de herkes park gezmesinde ha? E gelin bir selam verelim.
Oho! Biz de boşuna çene çalıyoruz ha. Bunlar mercimeği fırına vermişler bile. Hadi gel.
Selam.
Selam. Ne haber?
İyi.
Derken kapısı yarı açık bir kuleye varmış. İçeri girmiş, kıvrıla kıvrıla yukarı doğru uzanan bir merdivenle karşılaşmış. Prens, merdivenlerin bittiği yerde tepede altına benzeyen bir şeyin parladığını görür gibi olmuş. Merdivenleri çıkmış ve kendini prensesin önünde bulmuş. Uyuyan güzel, demiş fısıltılı bir sesle. Kızın güzelliğine dayanamamış, eğilip dudaklarından öpmüş. Prens onu öper öpmez, prenses gözlerini açmış. Kulenin en üst katındaki odada prenses karşısında prensi görmüş. 100 yıldan sonra ilk defa dudaklarında bir tebessüm belirmiş. Benimle evlenir misin? Diye sormuş prens fısıltıyla.
Aa, yeni mi aldın bakayım?
Bırak.
Ya kusura bakma, açıktı sanırım. Yanlışlıkla kapattım.
Açık falan değildi.
Ben gidiyorum.
Bir dakika bekle. Tamam, ben de geleceğim. Vallahi muhabbetiniz hiç sarmadı. Hem belli ki yalnız kalmak istiyorsunuz. Biz kaçtık.
İyi olur.
İyi madem, ben de eve kaçayım. Görüşürüz gençler.
Görüşürüz.
Prensi öpmüş. Kral bu güzel haberi alınca muazzam bir ziyafet hazırlatmış.
İyi misin sen?
Kötü olmam için bir sebep yok.
Haklısın. Aslında bazen kabullenmek en iyisidir.
Durup durup bu konuyu açmak zorunda mısın?
Özür dilerim. Amacım seni sinirlendirmek değil. Sadece belki eski alışkanlıklardan vazgeçme vakti gelmiştir. Yeniler için. Ne? Yine ne var?
Kıvançların yanına geri dönün.
Ne? Ne saçmalıyorsun sen ya?
Dediğimi yap. Ben eğlenceye doyamadım bugün.
Levent.
Küpemi düşürmüşüm ya. Oturduğumuz yerde düşürdüm sanırım. Bir gidip bakalım mı?
Saçmalama Meltem, bir küpe için oraya kadar yürüyemem.
Benim için çok önemli. Rahmetli annemin hediyesiydi. Ne olur.
Tamam. Gidip bulalım şu küpeyi. Ama rica ediyorum sonra defolup gidelim bu parktan.
Seni hiç anlamıyorum. Önce beni tamamen yok sayıyorsun. Sonra parka çağırıp özür diliyorsun.
Anlattım işte. Kafam karışık, hayatım karışık.
Öperken kafan karışık gibi değildi ama.
Alo.
Telefonu suratıma kapatman hiç de hoş değildi.
Yanlışlıkla oldu. Arkadaşım biri...
Of tilki.
Bahaneler bahaneler.
Yine de arkadaşlarına ayıracak vakit bulman güzel.
Ne yazık ki Aylin'in pek vakti kalmadı.
Uzatma. Ne istiyorsun?
Kısa ve öz diyorsun yani. Tamam öyleyse. Ama önce yanındakinden kurtul. Ama çabuk ol. Zamanın daralıyor.
Kiminle konuştun?
Eve gitmen gerek.
Eve mi gitmem gerek? Bu kadar mı? Eve gitmen gerek. Kıvanç, ne oluyor?
Çağla yalvarırım. Şimdi bunları konuşmayalım, tamam?
Yine hiçbir şey söylemeyeceksin değil mi?
Söz veriyorum her şeyi anlatacağım sana. Şimdi bana soru sorma, sadece git.
Aa, seninki gidiyor. Ya özür dilerim. Ağız alışkanlığı. Benim de vazgeçmem gereken alışkanlıklarım var.
Küpe müpe yok burada.
Ya Levent, acaba orada mı düşürdüm?
Nerede? Hiç bana bakma, o adamın yanına gitmem.
Gördün, Çağla gitti. Kıvanç da gitmiştir. Hem benim için çok önemli, anlasana. Annemin kemikleri sızlar. Hem zavallı küpem ne kadar korkmuştur yalnız başına.
Acındır acındır. Tamam, oraya da gidelim. Hatta zavallı küpeni kurtarmak için gerekiyorsa bütün parkı altını üstüne getirelim. Hı, bitsin bu çile.
Kahramanımsın.
Yürü.
Ara artık, Allah'ın belası, ara artık.
Bu herifin ne işi var hala burada?
Ya boş versene sen onu. Biz küpeyi bulup çıkıp gideceğiz.
İyi tamam, sen git bak gel, ben buradayım.
Saçmalama Levent. Hayır korkuyor musun anlamadım ki.
Bu adamdan. Bu adamın neyinden korkacağım ki?
E hadi o zaman.
Ne var?
Bak kim geliyor.
Bunlar eksikti.
Ne oldu? Arkadaşlarını gördüğüne pek...
Sevinmiş gibi değilsin.
Bak ne yapalım biliyor musun? Seninle bir oyun oynayalım.
Oyunun adı Sopa Deniz.
Kuralları gayet basit. Yiyebildiğin kadar dayak yiyeceksin.
Ödülünse öğrenmek.
Ailenin yerini öğren.
Levent'le kavga etmemi mi istiyorsun?
Hayır, dayak yemeni istiyorum dedim.
Kavga etmeni değil.
Bir kez bile vurmayacaksın. Ama şöyle sıkı bir dayak. Nefesin kesilene kadar. Böylece zamanında yetişemezsen ailenin neler
Seveceğini anlayacaksın.
Çağla gitti mi?
Gitti gitti. Sıkıldım gönderdim. Yalnız Levent çok iyi etmişsin kızı biliyor musun? Gel dedim mi geliyor, git dedim mi gidiyor maşallah.
Ne diyorsun sen ya?
Kadınlar için değmez diyorum kardeşim. Bu aralar diyorum çok fazla duygusal müzik dinleme diyorum. Acıtır.
Kaşınıyorsun diyorum.
Evet ya kaşınıyorum. Tüh! Çağla'yı da gönderdim. Kime kaşıtacağım ben şimdi kendimi?
Ben seni kaşıyım istersen ha.
Sakin olun.
Seninle hesaplaşacağız. Ama bugün ve burada değil. Yürü.
Yalnız dalların altından falan geçerken dikkat et. Boynuzları diyorum, boynuzları. Takılmasınlar. Gücüm buna mı yetiyor lan? Ha?
Lan kaşınma lan!
Tebrik ederim.
Büyük ödülü kazandın.
Aylin'in adresini veriyorum. İyi dinle. Tekrar etmeyeceğim.
Levent'ten kurtulmayı başarmışsın.
Tilkiye Aylin'in yerini söyledin mi?
Evet.
Demek bütün görevleri tamamladı.
Kabul et Savaş. Abinin Aylin için bu kadar şeye katlanacağı hiç aklına gelmezdi. Ama ben sana söylemiştim. Birbirlerine deli gibi aşıklar diye.
Filmin sonunu daha görmedim.
O kızın başına bir şey gelirse bunun sorumlusu sensin.
Dayan Aylin. Dayan, bulacağım seni, geliyorum. Dur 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 dur. Ya dursana be abicim, dursana ya. Bitmedi mi lan daha, bitmedi mi?
Sakin ol aslanım. Bitti.
Ben sadece zamanında yetişebilecek misin kontrol etmek için aradım.
Bıraksana lan artık kızı. Yetmedi mi lan? Ne dediysen yaptık işte. Kızın suçu ne?
Kızın suçu anlattıklarına bakılırsa kardeşinle aynı. Sana güvenmek.
Aylin'e bir şey olursa seni bulurum. Bulurum ve ciğerini sökerim. Anladın mı? Dur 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 dur. Sür abi, sür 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 sür.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bekliyoruz.
Neyi?
Kahramanımızın prensesi kurtarmasını. Tabii yetişebilirse. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Abisi onu pek çok severmiş. Abisi onu pek çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.